Peygamber aleyhissalatu vesselam bir hadiste umirtu en ukatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve yuqimus salah ve yu'tuz zekâ fe izâ fe'alû zâlike asamu minni dimâehum ve emvâlehum illa bihakkiha ve hisabuhum alallah. İnsanlar, bakın insanlar la ilahe illallah'ı, insanlar la ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelimesini, cümlesini kabul edinceye kadar, namaz kılıncaya kadar, zekatı verinceye kadar onlara karşı savaşmam emredildi. Allahu Ekber. Emredildi. Onlar la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı kabul edinceye kadar, namazı kılıncaya kadar, zekatı verinceye kadar onlara karşı benim savaşmam emredildi. Hadisin devamına bakın. فَاِذَا فَعَلُوا Eğer ki onlar bunları yaparlarsa, eğer ki onlar bunları yaparlarsa, neyi yaparlarsa? Sadece namazı mı yaparlarsa, sadece zekatı mı verirlerse, eğer ki onlar bunu yaparlarsa, yani La ilahe illallah'ı, Muhammedun Resulullah'ın gerek, gerektirmiş olduğu amelleri, şartlarını yerine getirirlerse, namazı eda ederlerse, zekatı verirlerse, işte o andan itibaren onlar kendi canlarını ve mallarını benden kurtarmış olurlar. İlla bihakkiha. Dinde gereği olan hadler müstesna. Ve hisabuhum alallah, ve onların hesapları Allah'a kalır. Evet. Ve izâ fe'alû, onlar bunu yaparlarsa, eğer ki onlar bunu yapmazlarsa Peygamber aleyhissalatu vesselam bir şekilde onlara karşı ne yapacaktır? Bir şekilde onlara karşı savaşmaya devam edecektir. Devam edecektir. Evet. Bakın diğer bir hadiste, Subhanallah, An Beşir ibn-ül Hasasa, hadisi İmam Ahmed ibn Hanbel rivayet ediyor. Ve şöyle buyuruyor. An Beşir ibn-ül Hasasa, Beşir ibn-ül Hasasa قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم لأبايعه. Beşir İbnül Hasasa şöyle diyor. Ben beyat etmek için, beyat etmek için Peygamber Muhammed aleyhissalatu vesselama gittim. Peygamber Muhammed aleyhissalatu vesselamın huzuruna beyat vermek için gittim. Allahu Ekber. Ve Peygamber aleyhissalatu vesselam bana şöyle dedi. Feştarata aleyye, bana şartlar koştu. Bakın şart. Bana şu amelleri, şu ibadetleri şart koştu. Dedi ki, şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluh ve en uqimes salah ve en utiyez zekah ve en ahucce haccetel İslam ve en asuma Ramazan ve en ucahide fi sebilillah.
Peygamber aleyhissalatu vesselam bana şartlar koştu ve dedi ki eğer ki bana beyat vermek istiyorsan La ilahe illallah'ı Muhammedun Resulullah'ı kabul edeceksin. Buna dair şehadet getireceksin. Buna dair şehadet getireceksin. Evet, bunu bileceksin, bunu idrak edeceksin, bunu yaşayacaksın. Namazını kılacaksın, zekatını vereceksin, orucunu tutacaksın ve İslam'da haccını tatbik edeceksin, yerine getireceksin ve Allah yolunda cihada çıkacaksın. Tabi Peygamber aleyhissalatu vesselam bir şekilde elini uzatarak bunları söylüyordu. Lakin Beşir İbnül Hasasa şöyle dedi: Ya Resulallah, emme ithneteyni fevallahi la utikuha el cihadu ve sadaka. Ya Resulallah, ben senin şu zikretmiş olduğun ibadetlerin hepsini yerine getiririm. Lakin iki tanesi müstesna, iki tanesi müstesna, bütün ibadetleri, bu bütün zikretmiş olduğun amelleri yerine getiririm. Benim gücüm ve takatım cihadı ve sadakayı yerine getirecek kadar değil. Allahu Ekber. Sahabenin açık açık Peygamber aleyhissalatu vesselamın huzurunda söylediği sözlere bir bakın. Ya Resulallah, ben şehadeti getireceğim, namazımı kılacağım, orucumu tutacağım ve İslam'da haccımı yerine getireceğim. Lakin Allah yolunda cihadı yapamam ve kendi malımdan, mülkümden sadaka veremem. Buna benim gücüm yok deyince Peygamber aleyhissalatu vesselam elini çeker. Peygamber aleyhissalatu vesselam elini çeker. Ve sümme harrakeha, elini oynatarak der ki Subhanallah, la cihad ve la sadaka febime tedhulul cenneh. Cihad yoluna çıkmayacaksın, cihad yapmayacaksın, sadaka vermeyeceksin. Sen ne ile cennete gireceksin? Sen ne ile cennete gireceksin? Ne ile cennete girmeyi umuyorsun? Bir sadece la ilahe illallah diyerek mi cennete girmeyi umuyorsun? Değil. Değil. Böyle bir anlayış söz konusu olamaz. Sen bunu yapmayacaksın. Ve bu ibadetleri yapmayacaksın. فَبِمَا تَدْخُلُ الْجَنَّةِ. Ne ile cennete gireceksin? Kultu. Beşir İbnül Hasasa diyor ki, şöyle dedim ya Resulallah, ene ubayi'uka. Her şey için sana beyat ediyorum ya Resulallah. Bunun üzerine Peygamber aleyhissalatu vesselam elini uzatır ve ondan beyat alır. Allahu Ekber. Yani burada Peygamber aleyhissalatu vesselamın şu sözü dikkatimizi çekmeli. فَبِمَ تَدْخُلُ الْجَنَّةِ. Sen ne ile cennete gireceksin? Ne ile cennete gireceksin? Hangi ibadetinle? Öylesine bir cümleyle mi? Değil. Burada La ilahe illallah'ın şartlarından bahsediyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. Hadisin başlangıcında Beşir İbnül Hasasa'nın dediği gibi iştarata aleyye, bana şart koştu. Bana şartlar zikretti. Evet. Aynı şekilde bu şartları sahabenin anlayışına, icmasına bakacağız arkadaşlar.
Sahabenin anlayışına ve icmasına bakacağız. Çünkü ehl-i sünneh vel cemaatın metodundan eğer ki bir hüküm vermek istiyorsan ve bu hükmün ehl-i sünneh vel cemaatın metoduna muvafık olmasını istiyorsan illaki bir yol takip etmelisin. İlla ki bir yol takip etmelisin. Sen mesela örnek veriyorum. Maslahata binaen bir hüküm vermen saçmalıktır. Maslahata binaen, dikkat edin. Hiçbir ehli sünnet vel cemaat alimi maslahata binaen bir hüküm vermemiştir. Bilhassa itikadi meselelerde. Bilhassa la ilahe illallah'ın kapsamış olduğu amellerde. Neden? Neden arkadaşlar? Çünkü maslahatı Allah belirler. Elhasıl neden bunu zikrettim? Yani eğer ki bir hüküm zikredilecekse ehl-i sünnet vel cemaat nasıl bir yol takip ettilerse aynı o yolu takip etmeliyiz. Aynı o yolu takip etmeliyiz. Sahabenin icmasına baktığımızda arkadaşlar, sahabenin icmasına baktığımızda sahabeler, sahabeler la ilahe illallah'ın şartlarından bir tanesini ihmal eden kavimlere ne yapmışlar? Karşı savaşmışlar. La ilahe illallah'ın şartlarından bir tanesini ihmal eden o kavimlere, o kabilelere karşı ne yapmışlar? Savaşmışlar arkadaş. Evet. Ebu Hureyre radıyallahu anhu şöyle buyuruyor. Lemme tuvfiyen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam vefat ettiğinde ve stuhlife Ebu Bekir'in ve Peygamberimizin yerine aleyhissalatu vesselamın yerine Ebu Bekir geçtiğinde ve kefara men kefara minel Arab ve Araplardan kafir olan, bakın Araplardan kafir olan kabileler açığa çıktığında, Araplardan kafir olan kabileler açığa çıktığında, bunlar neden kafir olmuşlar arkadaşlar? Bunlar zekatı vermediklerinden dolayı kafir olmuşlardı. Bazıları ise puta, yeniden putlara tapmaya başladıklarından dolayı kafir olmuşlardı. Evet. Bazıları ise Museylemetül Kezzab'ın bir peygamber olduğunu iddia, edik, iddia ettiklerinden dolayı kafir olmuşlardı. Elhasıl ve kefara men kefara minel Arab. Araplardan kafir olan kabileler ve topluluklar açığa çıktığında kâle Umar, Umar İbn-i Hattab Ebu Bekir'in Sıddık'ın yanına gelerek ona şöyle demişti: Ya Ebu Bekir, sen bu insanlara karşı savaşamazsın. Bu insanlar la ilahe illallah dediler. Sen nasıl savaşırsın bu insanlara karşı? Sen bu insanlara karşı nasıl savaşırsın? Bunları nasıl tekfir edersin? Bunlara sen nasıl kafir dersin? Ki Ebu Hureyre hadiste ve kefara men kefara minel Arab demiştir. Evet. El-Hafiz İbn Hacer bu hadisi zikrettiğinde, bu hadisi şerh ettiğinde der ki bu kafir olan topluluklar iki taifedir. Birincisi yeniden puta tapanlar, İkinci taife ise sırf sadece zekatı vermeyenler. Ebu Ubeyd el-Kasim bin Sellem hadisi şerh ettiğinde şöyledir. Onlar zekatı inkar etmediler kesinlikle arkadaşlar. Çünkü bize böyle aktarılıyor. Ya onlar zekatı inkar ettiklerinden dolayı kafir oldular kesinlikle. Onlar zekatı inkar etmediler. Zekatı ne yaptılar? Zekatı vermemekte ısrar ettiler. Vermediler, ödemediler, zekatı vermediler. Yani la ilahe illallah'ın şartlarından bir tanesini ihmal ettiler. Ve bundan dolayı kafir diye nitelendirdiler. Evet. Ve Ebu Bekir Sıddık bunlara karşı